Ya bilgisayarla alakalı ben yüzde yüz eminim.
Ben bir araba alayım.
Annen evde mi?
Mami dört bin dolara ne arabası amına koyayım?
Kanka şurada motorum var. Motor. <laughs> Motor.
O senin değil ki. Direkt çalabiliyor mu arabayı?
Ee, evet ama bu bozuk ya. Allah'ım ne yapacağım? Woohoo!
Mertcan var mı? Mertcan var otoblok yapsana. Mertcan var otoblok yap. F P S'te gerizekalı. Mami a- oyunda V D M var gördük.
Mot
Gördük oyunda V D M var. Bence arabayı al.
Kuşun amına.
Sen niye? Sen niye öyle?
Harbi oğlum sen. Oğlum düz kontak yok mu ara şehirde?
Kemeri takalım.
Yok oğlum direkt çalıyor.
At video at. Gitti. Kamuda adam var. Kamuda adam var. Kamuda önümde adam var.
Hani lan?
Pardon yanlış.
Amına koydum körü. Efe eskiden shift'e basınca drift atardı ya.
Öyle öyle.
Nah öyle bak aptal piç.
Hala öyle evet bu arada.
Kıyafetçideler.
Ay onu, onu sikeyim.
Kesin o şeylere.
O da Ballas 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 ballas.
Vallahi.
Allah, Allah için Allah için rol yap Allah için lütfen.
Mami, Mami, Mami çıkışta V D M'i de koy. Çıkışta V D M'i de koy. Mami çık.
Hı, hı, Çık çık önümden.
Brom pardon. Brom pardon.
Par brom pardon brom.
Şey.
Hmm.
Araban, arabalarla motorların içinden geçtim pardon diyorsun
Aa Blom hoş geldin Blom.
Bu kim?
abi.
Abi size geçip
Sen kimsin ya bu üstü giymişsin ya?
alışverişe geldim de size ne alaka kanka?
Benim.
Hoş geldin, elim boş geldin ama.
Hoş geldin.
Elim boş gelmedim annen elimde.
Benziyor.
Arabalar ne yaptı ya?
El.
E ne oldu sana ya? Kabız mı oldun sen ya? Bu
Basurum ben, uzaklaş.
Pişik olmuş, pişik olmuş.
Uzaklaş.
Yok.
Uzaklaş.
Ay çık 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 oğlum çık çık çık.
Tamam ben de uzaklaş.
Çık. Çık sıçacağım altıma sıçacağım. Çık. Çık. Çık altıma sıçacağım. Çık. Çık. Çık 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 çık.
Mami o motorluya V D M'i koy. O motorluya gidiyorken V D M'i koy.
Adam
Şimdi bekle bekle. Geri dön.
Anasını
Tamam gel. Ya
Amına
siktikleri.
yapma.
kodumunu.
Hiçbir şey olmadı be.
yok.
Adam attı V D M oldu.
Anasını siktikleri.
Silah mı sıkıyorlar?
Ha sıksana yazar. Lan orospu çocukları.
Öldü. Van Damme, Van Damme. Van Damme, Van Damme.
What
Van Damme.
Lan. Anası orospu.
Ya adam çok kötü V D M atıyor.
Hadi yine almaya çalışıyor.
Anası kaşar. Anası kaşar.
Koydu arasına koydu.
Anası kaşar.
Var ya.
Anası kaşar. Anası kaşar. Çık çık önden çık.
Dese git bir tane daha V D M koy. Ballas rol desene.
Pardon.
Öldü.
<laughs> İzle izle izle.
Öldü. Direkt öldü.
Ballas ortasını izle şimdi. Pardon. dört yüz elli kilometre hızla geldim. Orospu çocuğu.
<laughs>
Lan orospu çocuğu.
Ölmedi.
Sen nasıl ölmezsin lan be?
Bir canı var, bir canı var, bir canı.
Orospu çocuğu. Sen nasıl ölmezsin?
Öldü öldü. Biri kuyuda atmış, kuyuda.
Aa biri koydu.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Biri kuyuda.
La çık. Yol aç.
<laughs>
Oğlum kuyutun hazır olsun ha. Oğlum arkada ayakta gezen biri var. Öldürsene onu.
Dayı bir şey diyeceğim sana bak. Az vuruyor.
Efendim dayı.
Admino, admino, kuydu, admino, kuydu, kuydu, kuydu.
Değil oğlum.
Değil kanka. Bir saattir onlar değil. Abi o adam V D M.
Abi ne oldu ne oldu?
Adam akıllı.
Küfür ettiniz.
Adam, ak- adam akıllı vurur musun?
Git git yap.
Efendim abi?
Kankam şimdi uçuracaksın biliyorsun değil mi?
Ne diyor lan?
Galiba uçurulacaksın şimdi bilemiyorum. Aha. Oğlum sen harbi bunu niye açmadın?
İşte şimdi.
Ya bak vurun şunu ya.
Çık yolu aç yolu.
Drive var lan herhalde.
Ama ban yemeyiz ya. Admin geldi anda görürüm.
Adamın ismi harbiden Efe Zırtapoz ya.
Departmana bas, departmana bas.
Mami God Mode açtın mı? Mami galiba God Mode açmadın sen.
Aç onu.
Açık açık.
Emin misin?
Valla.
Yok oğlum bu bir yerde donuyor takılıyor ya. Vallahi bunun internetle alakası yok.
Düşman görüldü. Enemy ahead.
Hı hı.
Aha.
N P C. İleridekiler de N P C değildir ya.
Nasıl N P C ama?
O e- market N P C'siydi de. Şunlar da mı N P C?
Onlar da aha admin.
Admin. Hadi görüşürüz.